Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz ve Galatasaray'ı konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. Süper Kupa yaklaşıyor. Tabii kupa bir tarafa, bunu değerlendireceğiz. Maç günü yaklaşırken ekibimiz Suudi Arabistan'da an be an gelişmeleri takip ediyor olacak ama biz bir taraftan da biliyorsun Angelino paylaşım yaptı. Artık gidiyor.
Evet.
Ülkeden ayrılıyor ve Angelino ile vedalaşmasını artık kesinleşti diyebiliriz. Ve Galatasaray'da Angelino'yu göndermesinin de artık etkisiyle birlikte mutlak bir sol bek transferi gerçekleştirecek. Şimdi bu sol bekle alakalı da çok fazla isim var ama sıcak temasın olduğu isimlerle alakalı da senin de bahsedebileceğin isimler var. Bunlardan bir tanesi de Leonardo ve bu bir sürpriz gibi de beklenebilir. Galatasaray Scout ekibi daha önce TSC hatırlarsınız sol beke transferini gerçekleştirmişti ve Galatasaray çok güzel paralar kazanmıştı. Marcao'yu yine stopere transfer etmişti. Portekiz Ligi sonuncusu Chavez'den ve oradan da yine Galatasaray güzel paralar kazanmıştı. Şimdi de yine scout ekibinin de tavsiyesiyle de Portekiz'den 23 yaşındaki Leonardo Lelo'yu kadrosuna katma konusunda en azından scout ekibi bir tavsiyede bulunmuş gözüküyor sevgili Murat.
Evet, yani Alex Telles örneğini verdin abi. Güzel bir örnek, bir scouting, yani sol bek anlamında güzel bir scouting transferiydi. Aslında Portekiz Ligi'nden de Galatasaray yine farklı oyuncuları da transfer etti ki yakın zamanda Marcao'yu hatırlıyoruz. Öncesinde Bruma'yı yine hatırlıyoruz o bölgeden. Yani oralardan Galatasaray transfer yapmayı seviyor. Şimdi Leonardo Lelo ismi Galatasaray için sürpriz bir isim. Yani böyle scout ekibinin önerisiyle geldi ama oyuncuyla alakalı abi geçtiğimiz yazdan bu yana hem geçtiğimiz yaz hem Ocak transfer döneminde bazı farklı takımların da haberleri çıktı. İlgisi oldu ki Portekiz basınında Sporting Lisbon için çok ciddi bir adaydı Lelo. Yine farklı kaynaklardan çıkan haberler Fransa'nın Lille takımı için yazılmıştı. Ve yine yani hem Sporting Lisbon için hem Benfica için ismi geçen oyunculardan bir tanesiydi. Yani oralarda yani Portekiz'in o hani şampiyonluğa oynayan takımları içinde ciddi bir sol bek adayı Lelo. Bunu da söylemiş olalım. Hani Galatasaray için belki sürpriz ama yine büyük takımların ismi her zaman geçen bir oyuncu. Mesela az önce ekrana getirdiğim bu geçtiğimiz Ocak ayında 10 Ocak 2023 tarihinde çıkmış bir haber. O dönem transferi gerçekleşmedi oyuncunun. Hani mali şartlardan dolayı diye gerçekleşmediği de haberin detaylarında bulunuyor. Onun dışında yaz transfer döneminde yine Temmuz ayında atılmış bir tweet bu. Yine oyuncunun Lille transferiyle alakalı. Şimdi oyuncuyla alakalı abi bu sezonun biraz verilerine bakmak istiyorum. Bu sezon oynayan bir oyuncu ama işin ilginç tarafı şu. Oyuncunun kulübü çok fazla dörtlü savunmayı tercih etmiyor. Yani genelde üçlü savunma oynayan bir kulüp ki Lelo da senin de şu an ekranda gördüğün gibi aslında orta sahanın solunda biraz daha oynayan bir oyuncu ve net bir sol bek değil de bir kanat bek, bir sol kanat bek diyebileceğimiz bir oyuncu. Hani burada yine her zaman olduğu gibi birazcık sanki soru işaretleri barındırıyor diyebilirim.
Evet, o zaman da soru şu oluyor. Angelino'nun günahı neydi? Yani zaten böyle bir oyuncu transfer edecekseniz tabii ki Angelino'nun bonservisi vesairesi ayrı bir konular var ama burada da yine Angelino'nun olamama sebebiyle ne bakacak olursak da Angelino 3-5-2'nin beşlisinin solunda çok rahat oynayabilecek bir oyuncuydu. Şimdi burada da Galatasaray tam anlamıyla bir bek performansı almak adına en azından sanki Lelo ismi evet yetenek anlamında Galatasaray ileride çok şeyler kazandırabilir ama Lelo biraz daha böyle Kerem Aktürkoğlu'nun pozisyonunda zaman zaman oynayabilecek ya da 3-5-2'de işte dediğin gibi Murat beşlinin solunda belki de oynayabilecek oyuncu profiline daha yakın gibi geliyor bana. Deneyim açısından da ekranda görünen tablolarda da görüyorsunuz bir taraftan izleyenler. Yani bu biraz daha isabetli gibi geliyor bana. Galatasaray'ın aradığı oyuncu profili midir dersen bu anlamda soru işaretlerim var. Ha, ihtiyacın mı var yeteneğe? Al. Alabiliyorsan. Ama ben yok arkadaş, Angelino'nun performansı bana olmadı. Ben daha durağan, daha savunma özelliği yüksek bir bek oyuncusu arıyorum diyorsanız da o zaman işin rengi biraz daha farklı oyunculara çıkıyor gibi sanki Murat.
Evet, yani oyuncunun abi şu an işte genel toplam istatistiğine baktığımızda orta sahanın solunda 67 maçı olduğunu görüyoruz ki aslında orta sahanın solu dediğimiz yerde biraz daha o üçlü savunmanın önündeki bloğun sol tarafında oynayan oyuncu anlamına geliyor. Yani genel olarak kariyerini biraz daha işte sol kanat olarak oynamış bir oyuncu ama tabii ki sol bek oynayamıyor diye bir şey yok. Sol bek performansı da verebilir. Fiziksel açıdan hani fizik kalitesi buna elverişli ama tabii oyun anlayışı açısından Galatasaray'ı acaba yine zorlar mı soru işareti de oluyor ki oyuncunun son çıktığı karşılaşmada da sol bek olarak oynadığını görüyoruz. Aralık ayında abi oynadığı 3 karşılaşmayı şöyle ekrana getireceğim. Bir tanesinde sol bekte az önce gördük. Burada yine sol kanat bek oynuyor. Yukarıda görüyoruz 5 numaralı oyuncu siyah formalı ve yine Aralık ayında oynadığı bir Porto maçı var. Burada da yine sol kanat bek, yine siyah formalı 5 numaralı oyuncu. Yani bu tabii biraz hani alışkanlık diyebiliriz. Az önce tekrardan onu ekrana getireyim. Kariyerinin tamamında 67 maçta ön tarafta, sadece 11 maçta sol bek oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani burada Lelo ismi abi bence hani Galatasaray'ın işte sol bek için bir numaralı adayı dersek biraz yanlış olur. Bir numaralı aday kesinlikle değil.
Ama scout ekibinin de Portekiz, ki az önce yayının başında da söyledik, Portekiz'de Galatasaray'ın scout ekibinin iyi bir bilgi birikimi olduğunu düşünüyorum ben. Oradan çıkmış bir oyuncu. Şimdi chatte de yorumlarda da yazan izleyicilerimiz var. Bradley Locko ismi mesela yazılıyor. Rıdvan Yılmaz yine sol bek için gündemde olan isimler. Yani bence Lelo ne Loko'nun ne de Rıdvan'ın transfer olma ihtimali açısından daha önünde değil diye düşünüyorum ben.
Evet, yani Rıdvan daha böyle elle tutulabilecek bir örnek Murat. Çünkü üstüne koyma potansiyeli olan, hatta koyan bir taraftan da bir oyuncu ve Beşiktaş'ta gösterdiği performans, milli takım havuzunda olan bir isim olması, Galatasaray'la birlikte çok daha iyisini ortaya koyma potansiyeli var. Ancak şunu yineleyeyim sevgili izleyenler. Galatasaray şu anda sol bek pozisyonu için daha majör bir arayış içerisinde. Yani daha majör, yani böyle wonderkid değil de ben koyacağım sezon ikinci yarısında sol beke, arkama yaslanacağım, izleyeceğim sadece gibi bir düşüncesi var Galatasaray'ın. Ve bu bölgeye ne Lelo, bence Rıdvan da dahil olmak üzere Galatasaray'ın böyle arkasına yaslanıp da rahat edebileceği bir hızlı bir adaptasyon yaşama ihtimali çok düşük geliyor bana. Orta alanda, orta vadede, yani ben şimdi alacağım, biraz ısınsın takımı, önümüzdeki sezon için değerlendireceğim diyorsan evet, hem Lelo'da hem Rıdvan'da böyle koyarsın, alışır, adapte olur ve çok da iyisini yapar. Ama Galatasaray koyduğu zaman aynı Sanchez gibi hiç adaptasyon sorunu yaşamayacak olan, ki devre arasında bunu birazcık ihtiyaç var gibi gözüküyor. Bir oyuncunun arayışında ve bununla alakalı zaten temasların olduğunu çok uzun zamandır söylüyoruz ki Galatasaray sol beke de Barış Alper'i çekecek kadar artık malumu ilan etmişti zaten.
Evet ya burada abi Rıdvan'ın artısı olarak tabii yerli olmasını söyleyebiliriz ki yani şu an bugün itibariyle Galatasaray'a baktığımızda belki saha içerisindeki o 3 yerliyi bulmakta çok zorlanmıyor hoca. Çünkü Abdülkerim zaten oynuyor. Torreira'nın yanında Kaan Ayhan birinci öncelik gibi ki derbide Kerem'i gördük, Demirbay'ı, o da yine yerli oyuncu. Sol bekte mecburen yerli oynatıyorsunuz. Angelino'yu artık oynatmayacaksınız. Ön tarafta da Kerem Aktürkoğlu var. Ama şimdi devre arasında Torreira'nın yanına bir yabancı oyuncu aldığınızda 3 yerliyi bulmakta yine zorlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Rıdvan ihtimali bundan dolayı sanki birazcık öne çıkıyor olabilir. Ama tabii bir yandan da abi önümüzdeki sezonun yabancı kısıtlamasıyla alakalı bazı iddialar da var. Serbest bırakılacağı yönünde de iddialar var. Yani bu konuda da tabii soru işaretleri devam ediyor. Ama tabii Rıdvan yerli olması ve Süper Lig'i tanıyor, biliyor ve burada şampiyonluk yaşamış olmasından dolayı da bir adım öne çıkıyor olabilir diye düşünüyorum.
Yani ben yerli kuralıyla alakalı problem yaşayacağını çok düşünmüyorum Galatasaray. İzleyenlerimiz de lütfen kafalarındaki 3 yerliyi yazsınlar.
Bir kere Abdülkerim'le Kerem Aktürkoğlu'nun banko olduğu bir planlama içerisinde elbette cezası sakatı olacak bu işin ama yani bunu da ayrı bir değerlendiririz.
Evet.
Barış Alper gibi bir opsiyon elinizde var. Buna ek olarak da kadroda Kazımcan gibi yer yer sahaya atabileceğini, işte az önce bahsettiğim sakatlık durumu var vesaire var gibi durumlarda. Bir de hedef ne? Şimdi Galatasaray'ın mevcut kadrosunun savunma olarak toparlanma ihtiyacı var. Evet, bu gerçek. Pardon, hücum olarak toparlanma ihtiyacı var. Yanlış ifade etmiş oldum. Çünkü orta alan bir türlü Icardi'yi besleyemiyor. Şimdi mevcut düzen içerisinde birazcık toparlanma sağlanırsa eğer Galatasaray için zaten hedef şu an UEFA Avrupa Ligi kupasını kazanmak. Murat, yani Avrupa için bir kadro kuruyor Galatasaray. Önümüzdeki sezonda artık yabancı kuralının serbest kalmasına, yabancı sayısının serbest kalmasına da biraz kesin gözüyle bakılıyor. Eğer ki federasyonda köklü bir değişiklik olmazsa ve bu değişiklik gelince de bugünden bu kadroyu kuranlar çok daha sağlıklı işler yürütüyor olacaklar.
Evet, şimdi Ferit Özsoy yazmış. Barış Alper'den Ferdi Kadıoğlu çıkmaz mı? Fizik ve hız olarak sol beke çok uygun, oynadıkça alışacağını düşünüyorum demiş ama ya bir yandan da abi Barış'ın o ön taraftaki hani yeteneklerine de ihtiyaç var diye düşünüyorum. Hem milli takımın mesela önemli forvetlerinden bir tanesi Barış. Hem Galatasaray için ön tarafta önemli hamle oyuncularından biri. Yani Barış'ı bek yapmak hani ne kadar doğru olur? Sürekli olarak bek yapmaktan bahsediyorum. Hani burası birazcık tartışmaya açık diye düşünüyorum. Ya bu konuda da yorumunu alayım. Barış'ın kariyerinin devamıyla alakalı, gelişimiyle alakalı nasıl bir yol sence daha doğru olur diyelim ve sonrasında da yavaş yavaş yayını noktalayalım.
Yani biraz yazık edilir gibi geliyor bana Murat. Yani oyuncuya bir kere TT performans veremiyor biliyorsunuz. Yani burada Galatasaray'ın sağ tarafta, sağ açıkta Barış Alper'i sahaya sürüp de çok iyi işler yaptırabileceği bir ortamda oyuncu sol beke kapatmanın ben oyuncunun kariyer açısından da Galatasaray için de bu arada çok da hayırlı olduğunu düşünmüyorum. Ferdi böyle nasıl diyeyim? Ferdi şöyle bir tabloda ortaya çıktı sevgili izleyenler. Yani eminim hepimiz de yakından biliyoruz. Ferdi orta alanda süre almakta da zorlanacaktı Fenerbahçe kadrosunda ilk sol beke geldiğinde. Şimdi Ferdi'ye fırsat kalmadı. Yani Ferdi'ye sen arkadaş burada oynar mısın diye sorulamadı bile. Yani yokluk vardı bekte. Adam kulübede olacağımı bekte oynayayım dedi. Ama şu anda Galatasaray her maç Icardi'yi topla buluşturmakta zorlanıyor. Ceza sahası içinde. Şimdi böyle bir ortamdayken de üstelik sağ tarafta da Barış kadar iyisini bir türlü yakalayamamışken de kabul edelim ki Tete şu anda tam anlamıyla bir performans ortaya koyamıyor. Öyle olduktan sonra da doğal olarak biraz Barış'a da yazık edilecek gibi geliyor bana. O yüzden de ben sol bekte Barış'ın tutulacağını zannetmiyorum. Bir transfer oraya gelecektir Murat.
Evet, Barış da burada yani geçici olarak bir hani oynayacak ama sonrasında oraya transfer devre arasında kesinlikle olacak ki Başkan Dursun Özbek de sol bek transferini zaten önce ya bundan birkaç hafta önce yaptığı açıklamasında doğrulamıştı diyebilirim. Çok teşekkür ediyorum abi değerli yorumların ve aktardığın tüm bilgiler için. İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Onlar da yine her zaman olduğu gibi yayının başından sonuna kadar izleyerek bize destek oldular. Yayın bittikten sonra da yine yorumlar kısmına sorularını yazabilirler. Kendi yorumlarını, düşüncelerini yazabilirler. Bunları da biz önümüzdeki yayınlarda değerlendiriyor olacağız. Yayın bittikten sonra yine yayını beğenirlerse de önümüzdeki yayınlardan haberdar olabilirler ve tabii kanala da abone olarak haberdar olabilirler diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.